Daha çok severim. O da ne kadar doğru bir söz. Tabii bu konulara girmeyeceğiz. Bu konular bizim konumuz değil. Ama siyaseti ülke için orada yaşayan insanların müreffeh bir şekilde yaşaması, geleceklerini karartmaması, ondan acaba post çıkartır mıyız diye yapılmasına taraftar değilim. Siyaset yapılır, adam gibi yapılır, delikanlıca yapılır, şöyle böyle yapılır. Şimdi bakın, şöyle denir, böyle denir. O öyle der, bu böyle der. Ama Cemal Öztaylan otuz beş senedir hayatta Allah'a şükür. Ne onun o sözü, ne bunun bu sözü hiç bizi yıkamadı. Ben üniversitede okuduğum süreç içindeki durduğum yerden de, bulunduğum fikirlerden de, daha önce yapmış olduğum Doğru Yol Partisi milletvekilliğinden, kuruculuğundan, il genel meclis üyeliğinden de, Türk milliyetçiliğinden de, üç dönem milletvekilliği, bir dönem belediye başkanlığından dolayı da ben basına da, beni destekleyenlere de, halkıma da, uygun görenlere de, Rabbime de binlerce kere şükrettiğim her vesileyle ifade ettim. Bazı insanlar fal bakıcıdır, bazı insanlar niyet okuyucudur. İşte sevgili Yakup'la sevgili başkanım arasında şu varmış, bu varmış. Peki varsa bile sana ne? Böyle bir şey yok da varsa bile sana ne? Eğer ki bir insan bir yere gelmek istiyorsa, bir şey olacaksa, onun kabiliyeti varsa bazı insanların sırtına binerek bir yerlere gelmez. Kimi insan vardır balık tutar, kimi insan vardır sandala biner, kimi insan vardır şoförlük yapar, direksiyonun başına biner. Ama bunları hiç kimsenin kimseye benim çocuğum gelecekte şu olacak, ben şunu o olacağım, ben oymuşum, ben buymuşum gibi hiç kimsenin fal okumaya, niyet okumaya hakkı yok. Öyle bir bilgisi de yok. Gaybı zaten Allah bilir, kimse bilmez. Yani bazı çok aklı evvellerin falan bilmesi falan da mümkün değil. Onun için herkes bir kendi işini yapsın. Sabah kalktım. Sayın Çevre Bakanımıza gittim. Sayın Çevre Bakanımız yok idi İstanbul'da. Çevre Bakanlığımızda Bakan Yardımcısı Muhammed Pala, Eşref'e selam söyledi, hemşerisiymiş. Müsteşar Bey'le, ÇED Genel Müdürlüğü'yle, Vali ile üç kez, Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Edip Uğur'la iki kez, Çevre İl Müdürü'yle beş kez, Tarım İl Müdürlüğü'yle görüşerek, en sonunda da buraya gelirken Karaca Bey'le sağa çekerek, Sayın Bakanımızla görüşerek bu konuyu uzağa kavuşturduk.
Şimdi seçim dönemlerinde bazı şeyler dedik, müsaade etmeyeceğiz dedik ya başta. Hatırlarsınız, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Geçen dönem, geçen dönem Sayın Kemal Unakıtan'ın termik santralı vardı gündemde değil mi? Seçimde acaba bize nasıl ket vururuz diye, nasıl şu çıkarılmış, bu çıkarılmış, o öyle demiş, bu böyle demiş. Bu dönemde baktık, Sayın Çarmıklıların santralı çıktı, termik santralı çıktı karşımızda. Acaba bunları çıkardılar mı? Çıkarttılar mı? Yoksa bizi çok sevdiklerinden bazı arkadaşlara yardımcı olmak için kendileri mi vesile olmadılar? Ben bunu kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Öyle bir ithamı falan da yok. Ama sadece hatırlatıyorum. Kurumlar insanların yapmış olduğu başvuruları süme altı edemezler. Bilgi edinme yasasına göre insanlar hangi konu için bilgi edinmek isterse veya ne iş yapacaksa kurumlara müracaat eder. Bu zat Çevre Bakanlığı'na ben bilmiyorum daha dün bugün vakıf oldum. Yani bu gazetede sizlerin bilgilendirmesinden sonra konuya vakıf oldum. Eğer ki bana bunu Sayın Belediye Başkanı Sedat Peker, Sayın Milletvekili Namık Avutça böyle bir konu var. Bunu yardımcı olun, siyasi polemik konusu yapmayalım deselerdi ben onları da muhalefet milletvekili olarak alırdım, giderdim, beraber çözerdik bu konuyu. Ama böyle bir şey yok. Ha, bu gazetelere çıkacak. Boy boy resimler çıkacak. O konuşacak, bu konuşacak falan. Biz önledik, biz yapılacak, afişler yapılacak falan filan. Vatandaş müracaat etmiş. Ben her türlü masrafı karşılamak üzere ÇED sürecinin on yedi bakanlıktan ve genel müdürlükten müsaadesi almak üzere böyle bir şey yapmak istiyorum. Bu en doğal hakkı. En doğal hakkı değil mi? Zeki? Bak. Bu sürecin tüm masrafı kişi tarafından karşılanır. Bunun bir örneğinde geçen ay Bandırma Belediyesi'nde yaşanan bir örneği örnek vererek başlayacağım. Yine bu masada oturuyordum. Tesadüfen konuya vakıf oldum. Yanlış hatırlamıyorsam geçen ayın meclis gündeminin on dördüncü sırasındaydı. Bir Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyesinin, bir Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyesinin sahip olduğu bir mülk ağaçlandırma bölgesinden, ağaçlandırma imar planından tadilat yapılarak çıkarılarak sanayi ve depolama alanı olarak değiştirilmesi talep edilir. Öyle edilir değil mi?
Evet.
Ben de burada aldım, tesadüfen konuya vakıf oldum.
Göksel sen de buradaydın değil mi canım? Burada dedik bunun yanlış olduğunu, İmar Kanunu'nda eğer ki bir yere ağaçlandırma sahasının oraya alınmadan, yeşil alanın başka bir yere taşınmadan bunun yapmanın hukuksuz olduğunu, ama siz bunu görmez iseniz, göz ardı eder iseniz, bunun böyle geçtiğinde ben yaptım olduğu mantığıyla o insanlara kime ne sağlanacağını, bakın dedim bunu gündeme almışlar. Burada onların akrabası olan, bazı söylemesi gerekli olan komisyon üyelerimizi de ben ifade ettim. Ben ifade ettim. Ağaçlandırma sahasının komisyondan bakın Cemal Öztaylan mahkemeye verecek. Cemal Öztaylan böyle dedirttirerek, kulaklarına üfleyerek komisyonda reddettik. Tamam mı? Bunlar böyle yapılır. Yani ben de bunu size geçen ay bunun için bakın ağaçlandırma sahasını, ağaçlandırma sahasını katlediyorlar, sanayi alanına çeviriyorlar, depolama alanına çeviriyorlar diye birinize söyledim mi? Söylemedim değil mi Mehmetciğim? Söylemedim. Çünkü bizim derdimiz üzümü yemek, bağcıyı dövmek değil. Aynı geçen ay Bandırma Belediyesi'nde yaşanan olayı size canlı örneği olarak bunu ifade etmeye çalıştım. Ben Bandırma'da doğmaktan, Bandırma'da doymaktan, Bandırma'nın verdiği şerefle şereflenmiş bir insan olarak Bandırma'ya kim ki bir nokta kadar şerefsizlik yaparsa onun önünde dağlar gibi duracak adamım. Bugüne kadar durdum, bundan sonra da dururum ve bunu da siyasi polemik konusu yapmam. Yapmadım da. Şimdi baktık, basında Sayın Milletvekilimiz basın toplantısı yapmış, Sayın Belediye Başkanımız basın toplantısı yapmış. Kent konseyimiz yarın toplanacak. Ne yazık ki onlar da toplanamayacak artık. Çünkü balon patladı. Tamam mı Engin'cim? Salı günü toplanmalarına gerek yok. Perşembe günü de Şirinçavuş Köyü'nde bilgilendirme toplantısı yapılmayacak. Çünkü neden? Konu kökünden, kökünden süresiz olarak iptal edildi. Yeter mi bu kadar? Olay bu.
Biraz açıklar mısınız?
Açıklayacağım. Şimdi ha başka bu daha önceki söylemiş olduğum konuyu da şey yapacaklar. Daha önceki, bundan beş yıl önceki siyasi konuya malzeme yapılan Sayın Kemal Unakıtan'ın termik santral yaparak yaparak ekonomiye katkı şu bu sağlayacağı hepinizin ve hepimizin, bir de benim bakanım yani hangi partinin milletvekiliyiz, karşı çıktığımız bu olayın size şimdi ben başka bir şey daha söyleyeyim. Aynısını da burasını ağaçlandırma sahasından çıkarıp ben konuyu sorumlu gazetecilik örneği olarak takibinize arz ediyorum. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Şöyle ki Kemal Unakıtan'ın Mera vasfının değiştirilerek termik santral yapılması istenen yer vardı ya. Orası Balıkesir Valisi Sayın Ahmet Duran'ın direkt talimatıyla ağaçlandırma sahası yapıldı, yapılıyor ve yapılacak. Oldu mu? Size bir haber. Güzel bir haber değil mi Erdem abi? Süper mi? Teşekkür ediyorum. Ağaca karşı olduğumuza, çevreye duyarsız olduğumuzu iddia ve ifade eden insanlar acaba geçen ay ağaçlandırma sahasını depolama sahası niye yapıyorlar? Ben rica ediyorum. Şu anda bile depolama sahası olarak kullanılan o yeri Kemal Unakıtan'ın yeriyle beraber duyarlı muhalefet anlayışı, doğaya ve yeşile olan saygı, sevgi ve hürmetten dolayı belediye tarafından ağaçtırılmasını istirham ediyorum. Siz basın olarak bunun takipçisi olacağınıza bana söz verir misiniz? Ben rica ediyorum sizden. Ben duyarlı bir vatandaş olarak, bakın yeşil demek sadece Yalova'dan yeşil çimleri ithal edip de altı yüz elli lira sermek değildir. Yeşile sahip çıkmak demek, ağaç dikmek demektir. Ağaçlandırma sahasını başka nitelikte kullanmak üzere imar tadilatı yapmak için gündeme almak değildir. Orada başkalarının, bakanımız bile olsa, milletvekilimiz bile olsa onun termik santral yapacağı yeri ağaçlandırmaktır. Doğru mudur? Biz bunu yaptık. Bakın hodri meydan. İkisini de sizin Bandırmasının, sevgili Bandırma'nın, kamuoyunun yüksek müsaadesiyle görüşlerine sunuyorum. Şimdi bu konuya yemin ediyorum bilmiyor idim. Ne Vali Bey'in haberi var, ne Edip Bey'in haberi var. Hiç kimsenin haberi, benim haberim zaten yok. Parti başkanının haberi var mı? Yok. Yok. Hiçbirimizin haberi yok. Haberi olanların basın toplantısı yapıp bunu haber yaptıktan sonra haberdar olduk. Onu da anlamakta güçlük çekiyorum sevgili Zekiciğim. Anlayamadım.
İlan çıkıyor gazetede. Onlar da görüyor oradan.
Bilmiyorum, ben bilmiyorum yani, ben bilmiyorum ki. Yani ben öküzün altında buzağı arayan adam falan değilim. Nasıl çıktığını, nasıl gittiğini bilmiyorum. Ben yani sizin gazetenizden dolayı bunu öğreniyorum.
Ulusal basında çıktı.
Bilmiyorum işte, bilmiyorum kardeşim yani onlar da öyle öğrenmiş. Ben de sizden öğrendim yani. Ulusal basından öğrenmedim. İlçe başkanım da bilmiyordu, Edip Bey de bilmiyor, ben de bilmiyorum, kimse, Vali Bey de bilmiyor. Bunlar resmi olarak gitmişler, müracaat etmişler. Bu süreci kendi deroute etmek üzere bunu şey yapmışlar. Süreç yürüyor.
Bu yürüyen süreci, bu yürüyen sürecin olması için on yedi tane, on yedi tane e, genel müdürlüğün ve bakanlığın müsaadesinin gerekli olduğunu. Zaten buna daha önce kendi partimin, kendi bakanımın şeyine müsaade edilmesinin söz konusu olmadığını, bu tanımadığımız bu şahısların gene hiç müsaade edilmeyeceğini Sayın Valiye, Sayın Edip Uğur'a, Edip Uğur'la beraber Bayraktar'a, Muhammed Pala'ya, Müsteşar'a, ÇED Genel Müdürü'ne, Vali Bey'le görüşerek bunları ifade ettik. Bakın dedik, sizin bu yapmış olduğunuz niçin, kim için, nasıl, ne yaptığınızı bilmiyoruz. Ve siz, ve siz devlete ait olan, aldığınız oradan bir parça yeri, bir parça yerle beraber bunu yapmak istiyorsunuz. Biz yarın bundan altı ay sonra belediye başkanlığını alacağımız yerde gayri sıhhi müessese raporunu almayacağımızı, alamayacağımızı, AK Parti Belediyesi olarak bunu vermediğimizi ve vermeyeceğimizi, AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bunu vermediğimizi ve vermeyeceğimizi, AK Parti hükümeti olarak bunu vermediğimizi, vermeyeceğimizi, bunun için o süreç tamamlanması açısından Tarım İl Müdürlüğü'nün olumsuz, Çevre Müdürlüğü'nün olumsuz, Vali Bey'in olumsuz görüşüne rağmen bu süreci, dosyayı tekamül ettirmek için böyle bir şeye gittiklerini, böyle bir şeyin devlet tarafından, tarım tarafından ve Çevre İl Müdürlüğü tarafından, milletvekilleri tarafından kesinlikle böyle bir şeyin olmadığını, bakan tarafından verilmeyeceğini ifade edildi ve bunun kaldırılması talebiyle ortadan kaldırıldı. Olay bu. Anlatabildim mi? Yani ben eğer ki bir dilekçe vermişsem, ben bir dilekçe vermişsem, vermiş olduğum o dilekçenin sonucunu hukuki olarak insanlar yürütür. Yürütmek zorundadır. Bunun başka bir müsbet veya menfi. Ha bunun menfi çıkacağı yüzde yüz değil, yüzde bir milyon belli olan bu sürecin dedi ki yeter kardeşim, siz geçen dönemde olduğu gibi bu dönem, bu dönem bizi, benim partimi, benim memleketimi bunlarla meşgul ederek ayağa kaldırıp ülkenin gündemini meşgul edemezsiniz. Ya bunu çekin ya da adamın canını sıkmayın dedik ve olay da bitti. Anlatabildim mi? Yeter bu kadar efendim. Olay bu. Şimdi bu bizim bakanlıkla ilgili yaptığımız bu çalışmalardan sonra